İşletme sahipleri vergi mükellefleri. Dolayısıyla işletmeler gerek kurum kazançlarıyla, gerek faaliyet gelirleriyle, gerekse faaliyet dışı gelirleriyle vergi öderler. Katma değer vergisi öderler, sigorta öderler. Dolayısıyla devlete bir takım paralar öderler. Bu paraları geri almak, bir kısmını geri almak ve geri alırken yani gider olarak şirketten çıkan gider dediğimiz paraların geri getirmesi için bir yöntemdir devlet destekleri. Devlet aslında bunu yumurta tavuk hikayesi gibidir. Devlet sizi teşvik eder. Devlet desteği, devlet teşviklerinin manası budur. Sizi teşvik eder, sizin işinizi büyütür. Teşvik bittikten sonra işletme büyüdüğü için sizden tekrar vergi olarak alır. Bunu üretim için, Ar-Ge için, ihracat için, pazarlama için verir. Çeşitli kurumlar var bununla ilgili, devlet destekleri veren. Tarımla ilgili var, hayvancılıkla ilgili var. İşletmelerde girişimcilikten başlayarak Ar-Ge destekleri var, uluslararasılaştırma destekleri var, ihracat destekleri var. Bu desteklerden yararlanmalarını istiyoruz. Ya işte onların bir sürü evrakı var, proje yazmak gerekir vesaire diyor. Evet var. Zaten Türkiye'de planlı programlı çalışmıyorlar ki şirket sahipleri. Projelendirme, teşviklendirme aynı zamanda şirketlerin iş yapma biçimlerini de planlı yapsınlara çevirmiş oluyor. Bütçesiyle yapsınlara çevirmiş oluyor. Yani bir devlet desteği almak sadece para olarak görülmemeli. Bir yatırım yapıyorsunuz, işinizi büyütüyorsunuz. Devlet diyor ki ben işini daha iyi yapan, daha çok adam çalıştıran, yani istihdam sağlayan, daha çok ihracat yapan şirkete ihtiyacım var. Dolayısıyla ben bu yüzden destekliyorum sizi. Diyor ki devlet, ben sizden aldığım parayı işte askere, polise, vatan savunmasına güvenliği sağlamayı harcarken bir yandan da geri dönüp yeni personel almanızı, efendim işinizi geliştirmenize de katkı sağlayacak şekilde geri veriyorum diyor. Dolayısıyla bu her KOBİ'nin, her işletme sahibinin hakkı, farklı destek çeşitleri ve modelleri var. İster TÜBİTAK'a gidersiniz, ister KOSGEB'e gidersiniz, ister Kalkınma Ajansı'na gidersiniz, isterseniz Tarım Bakanlığı'nın birimlerine gidersiniz. O anda açıkta olan, yani aktif olan herhangi bir desteği alıp ben nasıl işletmeme uygularım diye öğrenirsiniz. Bizim bayilerimiz, kanallarımız var. Biraz da onlardan bahsederek de söyleyebilirim. O kanallardan yazılım alırken biz yardımcı olabiliriz. İşletmenizi geliştirirken yardımcı olabiliriz. Dolayısıyla bunlarla işletmenizi büyütürsünüz. Devlete olan verdiğiniz parayı bir kısım olarak geri almış olursunuz. Özetle bu devlet bizim, bu memleket bizim. Dolayısıyla hakkımız olanı alalım. Bu bir haktır. Devletin verdiği bir haktır. KOBİ işletmesine ağırlıklı olarak verir. Esnafa, yeni girişimciye verir. Daha yeni mezun olan gençlere TÜBİTAK'ın 1512 desteği var. Bu hakkı verir. Bu haktan da yani vatandaşlık haklarından bir tane bir haktır bu da. Seyahat etme hakkı kadar, yani daha iyi anlaşılsın diye söylüyorum. Bir haktır, bu haktan yararlanması lazım şirketlerin. Yani bir yerde para duruyor ama diyor ki bu parayı alma şekli var. Nasıl siz ürün yapıp hizmet yapıp karşılığında para istiyorsanız, bir gayretin sonucunda para istiyorsanız devlet de diyor ki benim standartlarım var. Bunu yap, gayretini göster, ben de vereyim diyor. Hazır olan parayı kim almaz?
Böyle söyleyince belki daha iyi olur. Biz YSM Bulut markası altında YSM ve PİR yazılımlarını buluşturuyoruz. Dolayısıyla YSM ve PİR olmak üzere mevcut iki şirketimiz 3, 4, 5 olabilir. Bunların hepsi YSM Bulut, YSM Cloud'da birleşiyor. Biz bu yazılımların aynı zamanda müşterilere ulaşmasını kolaylaştırmak, yazılımlarla ilgili faydaları yaygınlaştırmak ve daha çok ülke insanına ve şirkete fayda sağlamak amacıyla bir servis ağı, bir bayi ağı kurduk. Adına da YSM Bulut Bayiliği dedik. Bu bayilik insanlara tekrar eden bir gelir kazandırıyor. Yani müşterimiz nasıl daha az maliyetle ve birden büyük bir para bağlamadan her yıl ürüne ücret ödeyerek, aynı ücreti veya %20, yani yıllık lisans ve daimi lisanslı ücret ödeyerek bizimle çalışma sürecini devam ettiriyorsa, memnunsa bir daha yeniliyor, memnunsa bir daha yeniliyor. Aslında biz kendimizi zor duruma bırakıyoruz. Yani satıp çıkabilirsiniz ama yazılım öyle bir şey değil ki sattıktan sonra başlıyor. Dolayısıyla müşterinin hemen kendi bulunduğu ilde veya ilçede bir insandan eğitim almak isteyebilir. Online olsa bile. Bunun için iş ortaklığı modelini sunuyoruz. Yani bayilik modelini sunuyoruz. Yurt dışında da bayilerimiz var, Türkiye'de de var. Hedefimiz 81 ilin 81'inde de olmak. Bu sebeple ysm.com.tr/partner diye bir adreste nasıl bayilik modeli sunduğumuzu gösterdiğimiz, detaylarını anlattığımız bir sayfamız mevcut. Biz bilgisayar firmalarının, eğitim danışmanlık firmalarının, proje yazan firmaların iş ortağı olmasını istiyoruz kendimize. Onlara her yıl tekrar eden gelir sunuyoruz. Dolayısıyla win-win yapıyoruz, kazandıkça büyüyoruz. Güzel bir gelir kapısı olduğunu düşünüyoruz. Tıpkı sigortacılık gibi her yıl tekrarlanan bir gelire sahip. İşletme sahiplerine hem kendi işletmelerine daha uygun, yani %50 indirimle yazılım kullanmalarını sağlıyoruz. Aynı zamanda da gelir taahhüdümüz var. Bizimle çalışsınlar, bizimle birlikte kazansınlar. Sloganımız da bizimle kazanırsınız diyoruz. Ve YSM Bulut Bayisi olmaya davet ediyoruz. Teşekkür ederim.